Sesim çıkmıyor.
Enes Batur. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes Batur. Kanalımıza hoş geldiniz. Erhun Z var. Ya Merhaba.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz?
Belki yeni gelen. Gidiyoruz. Diyanet'in bir şey kafesine var.
Ana.
Oraya git. Kafe.
Bana.
Ne diyorsun öyle sen?
Ne di ne diyor oğlum?
Ne diyor oğlum?
Ne diyor oğlum?
Geldik.
Ee,
Bizi dünya şeyi camiye Ben beğendim burayı bu arada. Kadın e, internette paylaşacakmış o yemek yerken şey çektiği fotoğrafları.
Hı hı. Tamam.
Abi <laughs> öyle çekti beni ha. Öyle yemek yerken.
Bitti. Bu kadar. <laughs> Bu kadar yani. Bitti.